Hakan Celebi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Anne kolay gelsin. Ne yapıyorsun bugün?
Kabak tatlısı, kabak.
Kabak tatlısı yapıyormuş arkadaşlar. Kabak böreği, kabak kıvırması. Değil mi anne?
Evet. Kabak bu.
Sen bunu nasıl yapıyorsun şimdi?
Kabağı yani kıştan, kıştan koyduk kabağı. Şimdi kabak yok.
Ha, kabak kıştan bal kabağı bu.
Bal kabağı.
Evet.
Hazır,
Hazır yufka mı?
hazır yufka.
Ee, başka?
Kabak kendimizi.
He.
Şeker atıyoruz.
Evet.
Ceviz olan ceviz de atabilir.
Eyvah. Çok çok şeker yapma.
Ceviz yok.
Çok tatlı pek hoşuma gitmiyor anne.
Maalesef cevizimiz yok.
Oh, maalesef ceviz yok diye annem. Niçin yok anneciğim, niçin yok? <laughs> Nasıl diyeyim bak aşağı. Arkadaşlar bu şekilde kıvır içinden değil mi anne?
Evet.
Kabak kıvırması değil böyle değil ha. <laughs> Bakın şurada da kıvırıyoruz.
Kabak, kabak.
Ortaya doğru çizecek şimdi annem bunu. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Hamurcu da değil sen. Neden böyle değil anne?
Sürekli hamur yapıyor ondan.
<laughs> Bak kabak şimdi büzdü annem. Evet. Ee, yanına git tepsiye getireyim mi anne? Hah, dolacak ha. Bu şekilde açmadın anne. Oo, kabak kıvırmasını doluyoruz yani.
Ay, Hakan yıkıldı.
Evet, evet arkadaşlar şu an annem yükü kesti. Ee, ondan sonra kabağını da döküyor. Bu bal kabağı değil mi anne?
Evet. Kabak, bak, kabak.
Bal kabağı. Bal kabağı değil mi şimdi bu?
Bal kabağı, bal kabağı.
Aa.
Kabak, kabak.
<laughs> Zonguldak usulü kabak kıvırması, kabak, kabaklı börek.
Kabak kıvırması.
Bu şekerli değil mi anne?
Bu şekerli.
Evet arkadaşlar bu şekerli bal kabağı. Bal kabağı. Hazır yufkadan yapıyoruz biz bunu. Normal açma yufkası da oluyor mu anne?
Açıya yapıyoruz şimdi zamanımız yok ki.
Ha, zamanımız yok diye arkadaşlar.
Daha açılıyor. El yapımı daha güzel.
Evet. Şeker çok fazla yapma sen, kabak şekerli ya. Hafif şekerli olsun. Evet. Oo. Annemden bal kabağı. Meşhur güzel bir bal kabağı. Şimdi üzerine şeyini banacak.
Şunu mesela.
Dur. Al. Bu şekilde. Anne bugün ne yaptı bakayım? Bugün yorucu mu geçti günü? Nasıl geçti günü?
Vallahi yoruldum. Yemek yaptım, halıları yıkadım.
Yoruldu mu? Halıları yıkadım. Oo. Bugün ne yemeği yaptı?
Kabus gibi pişirdim.
Ee,
Kuru fasulye.
kuru fasulye ama şey, iç fasulye.
İş fasulye, iş fasulye.
Ha, iç fasulye arkadaşlar. Pazardan aldı. Maalesef bahçemizde yok.
Bu sene kurak, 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 yırtılıyor, yırtılıyor.
<laughs> Bu sene kurak var olmadı. Yırtılıyormuş. Dur bir saniye anne. Evet. Anacığım tekrar ikinciyi yapıyor. Burayı bu şekilde koydu. Kabak kıvırmasına. Değil mi anne?
Evet, kabak.
<laughs> Anne. E, bahçede bal kabağı var mı senin? Bu bahçemizden kabak mı bizim?
Bizim bahçede var kabaklar böyle böyle.
Oo. <laughs> Bu güzelmiş kabaklarımız arkadaşlar. Yemeğe geliyordu annem. <laughs> Gelsin mi yemeğe?
Geli kış günü geli.
Kış günü geliyordu ya. Bu sene kar yağar mı ki anne acaba?
Allah bilir. Ne bileyim ben.
Vallahi geçen kaç sene mi kar yağmıyor? Beş sene mi kar yağmıyor buraya doğru? Bakalım. Bu şekilde. Yarın yağmur yokmuş anne, yağmur yok dediler. Benim, ben öyle duydum.
Ayağımız var.
Var mı ki? Yok dedi ama bilmiyorum artık. Bakacağız. Annem bu şekilde ee, kabak kabaklı börek, şey, kabaklı börek, bal kabağı böreği, ee, kabak kıvırması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi annem tekrar kapatıyor ve kıvırıyor. Doluyor. Evet. Bu havuç değil ha. Haberiniz olsun. Havuç değil. Bu şekilde.
Kabak, kabak.
Kabak kabak. <laughs> Evet. Şimdi annem bunu büzecek. Yavaşça büzecek. Ortasına doğru düzenli tuttu. Ha. Evet. Bu şekilde güzelce bir büzdü. Tekrar şimdi annem içinde oklavayı çıkaracak şimdi. Yavaş anne. Oo. Ve çıkardı. Görüyor musunuz be? Anacığım yapıyor be. Yavaş anne. He, bu şekilde o tuttu. Aslında kenarından yapabildi. Ta, tekrar diğerinden olsun. Üzerine şey yapılır anne. Oh çok güzel.
Bir ters yönü çevirmeli Hakan.
Çok güzel oldu.
Çok güzel olsun.
Çok güzel oldu anneciğim be. Eliye sağlık.
Hadi gidiyorum ben.
Diğer diğer yuka.
Ben gideyim.
Evet şimdi, şimdi açtım ama mı anne?
Gidiyorum.
Bu ikinci. <laughs> Bu şimdi diğerim anne yukanı. Şimdi kesiyorum anne.
Kesiyorum.
Hadi bakalım kes. Aa, yuka bayağı güzelmiş anne değil mi?
Atıldı ama.
Çağcuma'nın yukaları güzel ya. Bu şekilde. Kestim anneciğim.
Kestim.
Hadi bakayım. <laughs> Helal olsun sana be. Aa, bu şekilde yapıyorsun. Nasıl anne, ne yapıyorsun şimdi?
Bu şekilde yapıyoruz. Tatlı oluyor.
Güzel oluyor mu kabak?
Güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Bak bakalım buraya ya.
Pişince, pişince görürsünüz.
Pişince gören siz de yani şimdi. Aa, anam yapar da olmaz mı be?
Pişmeyince belli olmuyor.
Yılların ustası.
Evet.
<laughs>
Kabak ustasıyım. Hı.
Kabak ustası neyle oluyor anne? <laughs> Sen şeker ustasısın. Çok şeker atıyorsun. Çok şeker atma, tatlı iyi olmaya. <laughs> Bunun annesi çok şekercidir yani. Ee, şekeri çok sever. Annemin annesi. O yüzden şekeri de kendisi de çok seviyor. Şimdi doluyor. Ve tekrar büküyor. Bu şekilde annem kaba yapıyor.
Fazla sıkı Hakan.
Öyle mi?
Hmm.
Ha, fazla sıklık de.
Serbest.
Serbest yapalım de. Daha iyi oldu de.
Düşmeyin.
Üzerine şerbet döken şerbet dökebiliyor. Ya bunun üzerine yağ dökecek değil mi tekrar anne?
Hmm.
Yağıyla olacak arkadaşlar bu.
Hakan.
Evet arkadaşlar, annem kabak kıvırmasını yaptı. Üzerine e, yağ dökecek arkadaşlar. Hatta ben onu döküvereyim anneme. Bu şekilde Bakın yağ. Üzerine yağ gezdiriyoruz arkadaşlar. Bu biraz yağlı olması gerekiyor ki kızarması için. Şöyle e, yağ. Biraz yağ arkadaşlar. Yağ dökülüyor. Daha sonra bu fırına gidecek arkadaşlar. Bu şekilde annem fırını yakmaya gitti. Ben de yağını döküyorum üzerine. Bu şekilde fırına yağı, kabakları üzerine yağı dökelim arkadaşlar. Bu şekilde bal kabaklı kabak kıvırması böreği oluyor arkadaşlar. Özellikle güzel yağladığı zaman daha güzel, hoş, güzel bir e, şey oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu. Şekerli. E, şekerle ve tuzun birleşimi. Güzel bir kabak. Tabii hiç bunun tadını bilmeyenler e, mutlaka bu nasıl olacak diye söyleyebilir ama gerçekten güzel, mükemmel oluyor arkadaşlar. Bunun için ceviz de atabilirdi annem. Am ceviz de atabilirdi arkadaşlar bunun içine annem. E, bu şekilde e, bunu bu şekilde annem yaptı. Tekrardan bunu fırına sürecek. Fırında pişecek. Üzerine az yumuşak e, gevrek olursa üzerine şerbet su dökebilirsiniz. Hafif ama çok tatlı olmaması kaydıyla. Çünkü içinde şeker var. Ondan sonra çıktıktan sonra güzel bir şekilde servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli, mükemmel bir kabak kıvırması oluyor arkadaşlar. Bu köy usulü, Zonguldak usulü. Daha profesyonel, daha güzel yerlerde yapanlar mutlaka olur. Bizim bu köy e, köy oldu, yani köyün yöresel olanı Zonguldak'ın kabaklı kıvırması, kabak böreği neyse e, bu şekilde arkadaşlar e, güzel bir kabak kabak kıvırması bu şekilde arkadaşlar. Devamı piştikten sonra annem gösterir size arkadaşlar. Bu şekilde kabak böreğimiz. Pişti mi? Hadi bakalım göster. Oo. Arkadaşlar kabak kıvırması işte bu şekilde. Ana nasıl yaptı sen bunu şimdi? Güzel olmuş bu ya. Göz göz olmuş bak. Oo. Az kıralım şu ucundan. Nasıl? Bakın arkadaşlar. Bu şekilde kabak kıvırması oldu. Anne elleriye sağlık. Neresi bakalım? Kendi göster. Ellerine sağlık ya.
Afiyet olsun.
<laughs> Ne diyorsun buradan her izleyenlere?
Yemeğe geliyor.
Yemeğe geliyor de ya.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ee, o kadar güzel olmuş arkadaşlar. Bakın. Kabak böreği e, çok lezzetli. Bu şekilde. Bakın.
Bu şekilde arkadaşlar. Çok lezzetli, güzel bir kabak tatlısı. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. O kadar güzel. Bakın. Annemin ellerine sağlık. Kabak böreğimiz de bu şekilde oldu. Az önce yaptık ve şimdi işte. <laughs> Arkadaşlar, Hakan Celebi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki vloglarda konuşmak, görüşmek dileğiyle herkese e, sonsuz teşekkür ediyorum.